Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli, kıymetli Kur'an arkadaşlarım, Ezan Vakti Pro uygulamasını kullanarak Kur'an-ı Kerim okumakla alakalı birkaç işinize yarayacağını düşündüğüm bilgiyi paylaşmak istiyorum. Şimdi buradan uygulamaya tıklayıp giriyoruz. Şimdi uygulamanın istersek e, alttaki kısa yollardan şu imlecin gözüktüğü ikonu seçerek veya üst üste üç çizgi olan kısma tıklayarak Kuranı Kerim ikonuna tıklayıp sayfamızı açıyoruz. Şimdi buradan öncelikle cüzümüze hızlıca nasıl gideceğiz onu bir göstermek istiyorum. Yukarıdaki şu ikonu görüyorsunuz. İmleci üzerine getiriyorum. Bu ikona tıklayıp buradan cüz numaramızı, mesela onuncu cüzü okuyoruz diyelim. onuncu cüzü yazdık da tıkladığımız zaman onuncu cüzün ilk sayfasına geliyor. Buradan mesela bu onuncu cüzün ilk sayfası, birinci sayfası. Bir sayfa okuduk, ikinci sayfaya geçtik diyelim. Bunu kaydedip çıkmak istiyoruz. Yarın hızlıca tekrar aramadan bulmak için. Buradan alt kısımda ekrana bir sefer ve tıkladığımızda şu alt kısımda ikon, en sağdaki bir kare şeklinde bir ikon var. O ikona tıklayıp işaret koyuyoruz. Yerimi ekliyoruz. Daha sonra herhangi bir sayfaya gittiğimizde mesela şuradan hızlıca sayfaları gezebiliriz. Mesela şöyle bir sayfaya gittiğimizde geri kaldığımız yere dönmek için yukarıdaki üst üste üç çizgi var. Buna tıklayıp yer imlerine tıklıyoruz. Buradan onuncu cüz e, yaklaşık olarak yüz seksen ikiye denk geliyor. yüz seksen ikinci ikinci sayfasında kaldığımız yer olarak burayı, burayı okuduk diyelim mesela. Geri geldik. Yani cüzümüzün ikinci sayfasında okuduk diyelim. Bir sonrasına geçiyoruz. Buraya da yerimi koyuyoruz. Bir öncekindeki yerimini buradan kaldırabiliriz. Bu şekilde yerimlerini takip ederek sayfalarınızı kolayca okuyabilirsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin. Kolay gelsin.